Zınk ben Bay Moloz, Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. Neredeyim ben? 590. 590 millet Kur'an'a uymadı, sünnete uymadı, akıldan noksan diyorum. 590 sokakta Güler Yüz Market'teyiz. Güler Şerafettin abimin oradayız abi. Hayırlı işler olsun, kalbinize nurlar dolsun diyorum da. 01 diyorum Adana. Ayran kat sodana dikkat et. Şeytan girmesin odana diyorum. 02 Adıyaman, halimiz yaman. Geçiyor zaman tersi namaz yolda konmaz. 03 Afyon olsun dertler son diyorum. Sen de Allah adına bir yerlere koy. 04 Ağrı yapalım hak adına çağrı. 05 Amasya var bizde Avrupa Asya. 06 Ankara varsa para beni ara söndürürsün sigara. Açmasınlar kalbinde yara. 07 Antalya. Eller gitti aya biz kaldık yaya diyorum. 08 Artvin cennette olsun evin ulan girsen de sevin diyorum. 09 Aydın ulan çok baydın be. <laughs> 10 Balıkesir Bandırma sen kızları kandırma 50 gram zamlardan bu milleti yandırma. <laughs> 11'i bilmiyorum, 12'yi bilmiyorum, 13'ü bilmiyorum. Ben yanlış yere gelmiyorum. Sizi çok seviyorum. Gönül isterdi ki bütün Türkiye'mi gezeyim. Çevre koruma kontrol, park bahçe ve fen işlerinde çalışan emekçi kardeşlerimi çekeyim atayım. Ne zorluklarla ne şartlarla çalışıyorlar. Bölgede hizmet için kalıyorlar. Bodoslama çöplere dalıyorlar. Ben Bay Moloz zınk zınk aklınızı alacağım, bölgede kalacağım. Susturamazsınız. O kadar. Kapat da.